T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konumuz Profesör Doktor Umut Barbaros. Kendisi cerrah, genel cerrahi uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyisiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun hocam. Bu e, soğuk günlerde sıcak bir konu, aslında zor bir konu ama ilk defa duyuyorum hocam. Sıcak kemoterapi. Sıcak kemoterapi nedir hocam?
Aslında bu otuz yıldır dünyada uygulanmakta olan bir cerrahi tedavi biçimi ama son on yıldır Türkiye'de yaygınlaştı. Kanser cerrahisinin bir bölümü. Ee, standart damardan verilen kemoterapiyi biz ameliyat sırasında yaptığımız cerrahi girişim sonrası karnın içine veriyoruz. Sıcak denmesinin sebebi verdiğimiz kemoterapiyi sıcak bir serumla veriyoruz. İçeriği diyalize benzer diyaliz makinesine, karın içi diyaliz makinesine benzer bir aletle yaklaşık doksan dakika kemoterapi suyuyla yıkıyoruz. Temel felsefe bu. Buradaki esas amaç karın içine yayılmış tümörlere damardan kemoterapi ulaşamıyor. Biz cerrahi işlemi yaptıktan sonra içeriye direkt onların tepesine sıcak bir serumla beraber hem ısıyı kullanarak ısının kanser üzerine etkilerini kırk iki derece bir sıcaklıkta hem de kemoterapiyi oraya direkt ulaştırarak veriyoruz. Bunun adı sıcak kemoterapi.
Peki hocam, hangi kanser hastalarına uygulanabiliyor?
Ee, karın içine uygulanan sıcak kemoterapi için tümörün karın içinde olması gerekiyor. Karın dışına yayılmaması gerekiyor. Akciğere, işte kemiğe sıçradıysa, metastaz yaptıysa bu hasta grubu tedaviden çıkıyor. Karın içine yayılan organlar da oradaki organların metastazı olduğu için işte yumurtalık kanseri, kalın bağırsak kanserleri, sıklıkla apendiks tümör dediğimiz halk arasında apandisit diye bilinen o organın kanseri, mide kanseri, karın zarı tümörleri içeri yayıldığında eskiden iki üç ay ömrü kaldı denilirdi hastaya. Şimdi bu mücadele biçimiyle yaşam süresini uzatabiliyoruz bu tümörleri.
Asla uygulanamaz dediğimiz e, tür var mı hocam?
Genellikle tıp pozitif bir bilim dalı değildir. Asla kelimesi çok kullanılmaz ama genel kriter şu, az önce yine söylediğim gibi karın dışına yayıldığı zaman bu tümör, karın içi kelimesinden çıkıp bir yerlere metastaz yaptıysa başarı oranı düşüyor, yapmıyoruz. Bir de karın içinde erken dönemde bu yapıları saptamak gerek. Bunun miktarı ve teknik zorlukları artarsa karın içi tümör yükü uygulamak anlamsız oluyor.
Hasta hazırlığında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neler önemlidir?
Hasta seçimi önemli. Hasta hazırlığında da biz genellikle hastayı ameliyat öncesi multidisipliner dediğimiz birçok bölümle beraber hazırlamalıyız. Bunun işin içinde onkologlar var, anestezistler var, radyologlar var. Doğru hasta seçimi için bu hazırlık süresince Hastayı birkaç gün interne ediyoruz hastanede. Anestezi hazırlığını yapıyoruz. İşte büyük bir ameliyat hazırlanıyor. Her ne kadar adı sıcak kemoterapi olsa da aslında ameliyatın başarısını sağlayan şey cerrahi sırasında aldığınız tümörlerin hepsi. İçeride tümör bırakmadan sonrasında kemoterapiyi vermek. O yüzden aslında büyük bir ameliyat hazırlanıyor hasta. Sonrasında kemoterapiyi direkt oraya veriyoruz. O yüzden hazırlık dönemi hastanede anestezi, işte radyoloji, hı hı. onkoloji desteğiyle beraber yapılmalı.
Genelde tüm e, seyircilerimizin ve tüm ameliyat gruplarıyla ilgili sorduğu sorular var. İyileşme süreci nedir, ne kadar sürer diye.
Güzel bir soru bu. Çünkü bu aslında standart kemoterapideki gibi damardan verilen ve yan etkileri daha çok sistemik, işte saç dökülmesi, şu bu, mide bulantısı veya işte ishal ile seyreden bir yan etkisi olmuyor. Çünkü kemoterapiyi içeri veriyoruz ve direkt organlara bu sistemik yayılımı olmuyor kemoterapinin. Lakin ameliyatı büyük olduğu için hastane sürecimiz bir hafta kadar sürüyor. Çünkü işin yıpratıcı ve hastanede kalmasını gerektiren süreç ameliyata bağlı. Bir hafta gibi bir hastanede yatış oluyor. Sonrasındaki bir haftalık dönemde de iyileşme, nekaat. Yani on beş gün sonrasında hasta genellikle tümöründen kurtulmuş ve cerrahi sonrası iyileşmeye başlamış.
Aslında çok uzun bir süre değilmiş hocam. Ben daha uzun bir süre olabilir diye bekledim bir an ama.
Çok bunlar göreceli şeyler çünkü uygun hasta seçimi, uygun zamanda yapılması.
Tabii.
Çünkü cerrahide yaptığınız işin büyüklüğü de ameliyat sırasındaki tümörün yapısına, erken, geç olmasına bağlı olarak değişebiliyor. Bu süreç ortalama bir süre. O yüzden kabaca biz öyle söylüyoruz.
Peki hocam, sistematik kemoterapi ile sıcak kemoterapi arasındaki fark nedir?
Temel felsefe onkolojide, sistemik, sistemik kemoterapide damardan tümöre doğru ilacı gönderiyorsunuz. Ve çoğunlukla bu seçim yapmadan sağlıklı hücrelere de zarar veriyor. E, şimdi akıllı kemoterapiler düzenlense de her hastaya uygun değil bu. Yaylım ateşi altında hem kansere hem sağlıklı hücreye her yere zarar veriyorsunuz. Ama özellikle karın içi tümörlerde zaten bu yollar, yani damarsal yapılar o tümöre ulaşamıyor. Çok zor başarı oranı. Bir, o bölgeye veriyoruz. İki, sistemik yan etkileri daha az. Bu önemli bir fark.
Peki sıcak kemoterapi, şöyle düzelteyim hocam. Sıcak kemoterapi sonrası onkolojik tedavi devam edebiliyor mu hocam?
Bu da aslında hem onkologlar hem de hasta grupları tarafından yanlış ifade edilebiliyor. Sıcak kemoterapi onkolojik tedaviye engel değil, sistemik kemoterapiye. Aslında e, algoritmada karın için tümör lafı geçildiğinde, bu kelime geçtiğinde bu çok bölümlü yaklaşımlar tarafından, yani onkoloji, genel cerrahi gibi danışılan hasta gruplarında önce yapılabilir, sonrasındaki sistemik onkolojik tedaviye, kemoterapi engel değil. Hasta rahatlıkla standart koruyucu kemoterapisini alabilir.
Başarı oranı nedir?
Bu da güzel bir soru. Organa spesifik değişebiliyor, evrelemeye göre değişebiliyor. Karın içi yayılmanın da evreleri var. Hmm. Çünkü karın içine böyle küçük küçük noktalar, böyle e, nohut taneleri şeklinde de yayılmış olabilir ama kocaman kocaman da olabilir. Bu başarı oranını değiştiriyor ama kabaca felsefe olarak şunu bilmek gerek. E, her halükarda bu hastalar tedavisiz hasta grubuna girmişken yüzde yüz alternatif tedavilere göre başarılı. Ama sağ kalım onkolojide değişebiliyor. Bizim için bir ay bir günden, bir yıl bir aydan, iki yıl bir yıldan hep iyidir. O yüzden bu evrelemeye göre iki, üç hatta survival açısından, yani sağ kalım açısından kür dediğimiz hasta grupları olabiliyor. Burada vurgulanması gereken şey hem hastalara hem bu işte uğraşan onkolojik ekiplere, ekiplere mümkün olduğu kadar erken karın içi tümör yakalamak başarıyı yüzde yüz artırıyor.
Erken tanının önemi bir kez daha ortaya çıkıyor.
Burada da erken tanı önemli.
Çok önemli. Peki hocam, e, konunun başında hani ameliyat esnasında bu sıcak e, kırk iki derecede olan e, sıvıyı verdiğini söylediniz. Bu bir kere mi yoksa ameliyat sonrası daha ilerleyen zamanda tekrar verilebiliyor mu?
Sıklıkla deneyimli merkezlerde bilinir ki siz çok sert müdahale olsanız da bu hastalık bir iki sene sonra baş kaldırabilir, baş gösterebilir. Tekrar ortalarda küçük implantlar, adacıklar, tümör odakları oluşabilir. İkinci kere hatta üçüncü kere yaptığımız hastalar var. Tekrar yapılabilir.
Yani bir kere mahsus değil. Evet.
Buradaki temel felsefe onkolojide mücadele süresini ve gücünü uzatmak. Bu hastalar eskiden sağ kalım şansı olmayan ya da beklenti süresi, sağ kalım beklenti süresi kısa olan hastalardı. Bu alternatif ve güçlü bir tedavi.
Hocam öncelikle çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için. Şimdi malum pandemi dönemi yaşıyoruz hocam. Pandemi döneminde de e, toplumsal olarak kaygılarımız, endişelerimiz oldu ve hastaneye gitmedik. E, veya çok zor gittik, gitmek istemedik korkulardan dolayı. En riskli gruplardan bir tanesi de aslında kanserli gruplar. Çünkü örnek veriyorum belki bir diz ağrısı bekleyebilir, bir iki ay idare edebiliriz tabiri caizse ki o bile yanlış söylemek doğru değil. Ama kanser böyle bir şey değil. Yerinde durmayan ve hep ilerleyen bir şey. Buradan e, özellikle seyircilerimize verdi, vermek istediğiniz mesajları almak isteriz hocam.
Ee, bu da dünya global bir sorun aslında sağlık sistemi açısından. Ee, hastaların onkolojik tanı ve tedavi sırasında sağlık kurumlarına ulaşmamaları kanserde kabul edilebilir değil. O yüzden seçilmiş e, ve e, onkolojik merkez olarak kabul edilebilen gruplar için de bu onkolojik mücadeleye ara vermemek gerek. E, bu sürecin ne kadar uzayacağı bilinmiyor çünkü. Gerek tanı konusunda gecikmeler oluyor, gerek tedavide aksamalar oluyor. O yüzden e, sağlık merkezleri bu konuda onkolojik hastalara hassas davranıyorlar ve Benim hekim olarak tavsiyem bu konuda tereddüt etmesinler. Hem tanı hem tedavide çekinmeden devam etsinler.
İhmal edilmemeli.
Çünkü bunun süresi belli değil ve kanser durmuyor.
Evet.
Yerinde durmuyor dediğiniz gibi çünkü e, bir de şunu da altını çizerek söyleyelim, e, hocamızın da nezdinde e, özellikle onkoloji hastaneleri, onkoloji tedavi merkezleri bu anlamda en sterilizasyon en yüksek yerler. Yani bir başından beri böyle, sadece pandemi döneminde değil, hastane, klinik ortamlar her zaman sterilizasyonu en yüksek ortamlar diye altında çizelim. Çünkü toplumumuzda maalesef böyle bir şey var hocam. Ne kadar geç gidersek hastaneye o kadar iyi gibi ama maalesef kanser grubu beklemiyor.
Maalesef.
Son olarak eklemek istediğiniz e, konular var mı hocam?
Burada olmak büyük keyifti. Teşekkür ederim.
Hı.
Ama benim hep vurgulamak istediğim şeyi konuşmamın içinde kısa kısa şeylerle bahsettim. E, karın içi tümör yayılımı duyulduğunda mutlaka bir sıcak kemoterapi ve onkolojik cerrahi ekiple bağlantı kurmak başarıyı arttırmak için önemli. Lütfen bu konuda hem hekimler, onkoloji hekimleri, hem cerrahlar hem de hastalar uyanık olsunlar ve bu konudan haberdar olsunlar isteriz.
Hocam ekstra bir soru soracağım. Süremiz de varken kıymetli bilgiler alıyoruz sizden. E, bu bilgileri de almak isteriz. E, bunun şimdi hep kanserle alakalı toplumumuzda bir halk dilinde şöyle bir seviyelerden bahsedilir. Birinci seviye, ikinci seviye. Bunun seviyesi hangi seviyede ol-, olduğu şartıyla işte.
Karın içi aslında yayılım demek evre dört demek. Evet. Kanserin son basamağı. O yüzden eskiden bu hastalar umutsuzdu. Ama biz evre dörtleri de artık kendi içinde sınıflandırıyoruz. Karın içi kelimesi doğruysa, yani karnın içinde duruyorsa bu yayılım bizim için iyi. Ama teorik olarak bu aslında evre dört bir hasta demek. Bu hastalarda da yaşam süresi ve yaşam beklentisi her algıdan gerek onkoloji gerek hasta düşüyor. Aslında düşmemesi gerek. Bu mücadeleye devam etmek gerek.
Peki evre birde yapılabiliyor mu?
Evre birde gerekliliği yok çünkü karın içine yayılmamış oluyor. Evre bir en şanslı hasta grubu. Her kanser cerrahisinde ve her organda diliyoruz ve umut ediyoruz ki her hasta evre birde çıksın. O güzel bir organ cerrahisi ve onkolojik destekle hatta organı koruyarak bazı organlarda halledilebiliyor.
Toparlanabiliyor. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel kıymetli bilgiler verdiniz bizlere gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve anlatım tarzı da çok zor bir konu hocam. Yani kanseri konuşmak gerçekten çok zor.
Kelimeyi de sevmiyoruz aslında ama <laughs>
Ama evet, evet, evet. Ama o aydınlatıcı bilgileriniz ve üslubunuz için çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için.
ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
T V sekiz ekranlarında sekize Sağlık'ta konuğumuz Profesör Doktor Umut Barbaros'tu. Kendisi genel cerrahi uzmanıydı. Sıcak kemoterapiyi konuştuk. sekizde kalın, sağlıkla kalın.
Bizimle kalın.